Arkadaşlar hoş geldiniz. Hemen analizlere başlıyorum. Bomba gibi bir videoyla karşınızdayım. GLM coin arkadaşlar alınmamalı. Takıldı dirence, bekleyin. Dirence takıldı çünkü. Bekleyin ki bu coin arkadaşlar 59 lira düşsün. Oradan ben herkese aldıracağım bu coin'i. Herkesin karı vardır diye düşünüyorum bu coin'de. Satışlar gerçekleşsin arkadaşlar. 0.5937 seviyesinden bu coin'i biz alış yapacağız. Nereden yapacağız bu alım satımı arkadaşlar? Biz alım satımı Discord'dan yapıyoruz. Açıklamada linki var. Yoruma da koyacağım. Discord'a katılın arkadaşlar. Bizim Discord'da VIP kanalımız var. Şu anda da aktif bir coin'deyiz. Hatta iki tane coin'deyiz. İki coin aldırdım. İkisi de gidecek. Onları bekliyoruz. Gelin arkadaşlar VIP'ye, bilgi alın. Discord'a gelin ve bu yolda benimle yürüyün. GLM'yi dediğim gibi 59.37'den almalısınız arkadaşlar. Risk çok yüksek. Dikkatli olun. TRB coin için arkadaşlar şunu söyleyebiliyorum. TRB coin arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yaptı. Zaten bizim burada yukarıda likiditemiz alınmış, düştü. Yatay hareket, düşüş devam arkadaşlar. 56 coin TRB'de geliyor. 56 dolar geliyor. TRB coin için arkadaşlar sabırlı olmalısınız. TRB coin'de biz 56 coin'ler, 56 dolarlardan, 57 dolarlardan biz alım yapacağız. Bu sebepten ötürü TRB'yi şu anda almıyoruz arkadaşlar. TRB'de de düşüş gözüküyor. Rez coin'e geldim arkadaşlar. Rez biliyorsunuz yeni çıktı. Rez'le ilgili ben video çekmedim yeni çıktığında. Çünkü açıkçası bana pek güven vermedi. Fakat şu an grafik olumlu düzeyde. Şimdi arkadaşlar biz şuradan bakın şöyle çizdiğimiz zaman şunu gözlemliyoruz. Bizim burada normalde şurada arkadaşlar bir düşüş yaşamamız gerekiyordu. Yükselen trendimizin kırıldığını görüyoruz ama iki mum bakın çok önemli. Eğer ki trend kırılımından sonra sadece bir mum kırmızı yakıp hemen ardından dönerse bu harika bir işarettir arkadaşlar. Dönmüş, sonra hafif bir insanları bezdirmiş, hafif bir düşüş sinyali ama yön yukarı. Ya buradan gidecek arkadaşlar ya da düşüp buradan gidecek. İki türlü de yön yukarıya doğru. Bu sebepten ötürü ben buradan da alırım bunu. 0.17'den de alırım, hiçbir önemi yok. Satış 22.72 arkadaşlar. Şöyle şuralardan bir yerden, çünkü biz bakıyoruz öyle değil mi? Buradan yükseliş %40'lıksa arkadaşlar şöyle çizelim. Diyelim ki şuralara geldi. Şuradan da %40'lık çizdiğimizde 22.75 ile 24 arası arkadaşlar herhangi bir yerden satış gerçekleştirebilirsiniz Rescoin'de. ONG Coin'e bakıyoruz sevgili dostlar. ONG Coin OM, ONG bunlar bakın ben zaten çizmişim. Arkadaşlar benim çizdiklerim çıkıyor. Bana güvenin ve benimle beraber al sat yapın. Artık para kaybetmeyi bırakın. Yani para kaybetseniz bile o coin geri dönüşü olabilecek bir coin olsun. Bakıyorum adam %30 kaybetmiş coin'den, satıyor, başka coin'e giriyor. Senin girdiğin o başka coin'in %30 yükselmesi çok zor. Ama o %30 düşen coin o geri gitmek istiyor. İlla ki geri gidiyor. O sebepten ötürü. Bakın çizmişiz. Çanak kulp. Şuradan demişim ki şöyle şuradan döner. Oradan gitmemiş, buradan gitmiş. Tam dediğim yere gitmiş abi. Yani tam hedeflediğim noktaya gelmiş. Tam da oradan düşmüş. Peki burada arkadaşlar ne düşünüyoruz? Hemen gösteriyorum size. Bakın hiçbir şey şey değildir. Tam ortasındayız arkadaşlar. Burası satış yeri. Burası çok ama çok güçlü bir direnç arkadaşlar. Almıyoruz. Benden haber bekliyorsunuz. Benimle beraber alsat yapın. Arkadaşlar ya VIP'ye Discord'dan katılabilirsiniz bilgi alıp ya da YouTube'da katıl seçeneğimiz mevcut arkadaşlar. Katıl seçeneği, oradan da VIP gruba katılabiliyorsunuz. Aynı zamanda WhatsApp danışmanlığı da veriyorum. WhatsApp'tan özel diyorum ki şunu alıyoruz, şundan çıkıyoruz. Şunu alıyoruz, şundan çıkıyoruz. O şekilde de yardımcı olabiliyorum arkadaşlar. Nuscoin'e bakıyoruz. Nus arkadaşlar, Nuscoin gidecek. Yani bunun kaçarı yok. Nuscoin'i nereden aldığınızın hiçbir önemi yok. Nuscoin 1 dolar seviyesini bir daha görecek ve görmek zorunda. Bu sebepten ötürü şöyle 0.99'dan satarız bunu biz. %47 yükseliş buradan itibaren geliyor arkadaşlar. Kaçınılmaz bir yükseliş geliyor. Şimdi LPT Coin'e bakıyoruz sevgili arkadaşlar. LPT Coin'de durum biraz daha farklı. Yükselen bir trendimiz vardı. Sonra düşen trende dönüştü. Onun kırılımı gerçekleşti. Kırılımdan dolayı %10'luk bir gerçek bir yükseliş var. Şimdi biz buna likiditasyon diyemeyiz arkadaşlar. Biz buna bakın şuna likiditasyon deriz. Görüyor musunuz? Şurada likiditeyi almış, düşmüş. Çünkü bu uzun bir mum altında kapanış. Ama bu öyle bir şey değil. Yani bu çıkmış. Gerçekten çıkmış. Bu sebepten ötürü 18,5-19 dolar seviyeleri arkadaşlar LPT'de geliyor. En azından 18 olma olasılığı 10 dolar olma olasılığından daha fazla. Yani 18'de satın, 10 dolarda stop olabilirsiniz. %30 yükseliş, %30 zarar. O şekilde bir işlem açabilirsiniz arkadaşlar. Şansınızı deneyebilirsiniz. RNDR Render arkadaşlar bu coin bana çok soruluyor. Çok da seviliyor. Çünkü gitti mi güzel gidiyor. Öyle değil mi? Yani gitti mi güzel gidiyor. Allah var. Şimdi çok da güzel bir bizim şeyimiz var arkadaşlar burada. Bakın.
Görüyor musunuz? Arkadaşlar burada durum şu. Biraz da analiz eğitimi verelim arkadaşlar. Teknik analiz eğitimi bu arada arkadaşlar yakın zamanda çıkacak. Udemy kursum. Yani sıfırdan itibaren her şeyi anlattığım Udemy kursu yakın zamanda arkadaşlar piyasaya çıkacak. Çok önemlidir. Umarım kaçırmazsınız onu da. Arkadaşlar omuz baş omuzun tersini görüyoruz. Görüntü çok iyi. Şimdi omuz baş omuz nedir? Omuz baş omuz şudur arkadaşlar. Biz bunu ters çevirdiğimiz zaman ölçeği şuradan ters çevirelim bakın. Şimdi eğer ki bu şey olsaydı düşecek diyecektik. Neden? Çünkü omuzlar burada, başımız burada. Şu durumda yön aşağı diyecektik. Ama arkadaşlar öyle bir şey söz konusu değil. Yön şu anda ters çevirdiğimizde yukarı doğru arkadaşlar. Nereye gideceğiz biliyor musunuz? Bakın. 12 dolar seviyesi. 12 dolar seviyesi RNDR'de geliyor. Yani en azından 7 dolar olma olasılığından daha fazla. 12 dolar olma olasılığı. Değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar artık para kaybetmiyoruz. Artık bir şekilde planlı hareket ediyoruz. Sabırlı hareket ediyoruz. Bir coin düşerse gerekirse bir ay bekliyoruz. Gerekirse bir hafta bekliyoruz ama o coin gidiyor. Para kaybetmeyi bırakıyoruz. Cüzdanı büyütmek asıl olayımız. Gelin Discord'a katıl butonumuzdan da katılabilirsiniz. Bize eşlik edin. Artık para kazanmaya başlayalım arkadaşlar. Piyasa artık bize para kazandırsın. Çünkü paraya ihtiyacımız var. Ve kesinlikle ama kesinlikle benimle bu yolda yürümelisiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.